Sabah uyandım, kalktım, pencereyi açtım. Egzoz dumanı kokusu burnuma geldi. Ya dedim ki gidiyorum İstanbul'dan Marmaris'e yerleşeceğim. Sonra Marmaris'e yerleşme fikri aklımdan şu şekilde çıktı. Kız arkadaşım dedi ki askerlik ne olacak? Hayırdır, ne yapıyorsun? Ben de dedim ki ya askerlik bedelli yap gel dedi. Yok dedim ya, ne yapacağım dedim bedelli. Onun yerine o parayı farklı yerlerde değerlendiririm. Yurt dışına giderim, gezerim, tozarım. Orada bir yaşam kurarım belki. Video çekeriz. Böyle değerlendiririz bu parayı. Ondan sonra bu konuyla alakalı Instagram'da anket açtım. yüzde yüz oranla yurt dışını destekleyenler çıktı. Hani demokratik bir ülkeyiz ya. <laughs> Ben de ortak aklın yüksek olabileceğini düşündüğüm için buna karar verdim ve sabahleyin kalktım, kahvaltımı yaptım. Sonra açtım bir Barış Özcan videosu izledim. Barış Özcan da biliyorsunuz ki Amerika'da yaşıyor. Dedim ki ya bu adam da Amerika'da yaşıyor. Herkes gidiyor abi. Demek ki bir şeyler yapmak istiyorsan yurt dışına bir ayağını basacaksın abi. Zaten yıllardır bunu düşünüyordum. Kaç kere Avrupa vizesi almaya çalıştım ama alamadım. Vermediler. Ulan benim gibi adama da vize vermiyorsanız artık ne yapalım, ne istiyorsunuz anlamadım ki. Şimdi kendimi yüceltmek istemiyorum ama sonuçta kendi yağımda kavrulabilecek potansiyele sahip bir insanım. Oralara gittiğim zaman İngilizce falan öğrendiğimde ülkeye zararımdan çok yararım dokunacak. Gerçi o konsolosluktaki onay veren insanlar da Türkmüş. Onu da anlamış değilim. Nasıl böyle bir şey olabiliyor yani? Yurt dışına çıkabilmem için, yurt dışındaki bir ülkeye kabul alabilmem için oranın vatandaşı olan birisi değil de benim bir vatandaşım böyle bir onaya giriyor. Neyse. Abi kararı verdim. Aldım Singapur'a bileti. Biliyorsunuz Singapur Asya'da çok güzel bir ülke. Yani Asya'nın, Doğu'nun eee, Paris'i. <laughs> Paris'i değil hatta. New York'u. Öyle bir yer. Para makinesi bir yer. Çok yüksek, pahalı bir yer ama finans sektörü orada. Bakalım güzel şeyler olacak. İlk orayı göreceğim. Oradan akacağız, gideceğiz bakalım Asya'ya.